Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, bugün çok uzun zamandır video atmıyordum. Yani birkaç hafta önce atmıştım galiba ya da bir, bir ay falan. Ee, bugün e, Skibidi Toilet morflarını bulma oyunu oynayacağım. Şimdi hemen şuradan başlıyorum. Burada burada çok fazla var. Hemen şimdi şuraya bir atlayalım. Şunu da bir değiştireyim. Heh. Hop, şurada üç tane var. Birincisi böyle. Böyle ve böyle. Aha, şurada da varmış. Hatta iki tane, üç tane. Altı tane var tam burada. Casus tuvalet çıktı. Altın bundan çıktı. Böyle bir şey çıktı. Oha, bu değişikmiş. Şurada duvar arkasından alıyorum. Hop, şunu da alalım. Burada bu da değişikmiş. Şimdi ben yukarıya nasıl çıkacağım? Tabi reset çekeceğim. Başka bir şey yapamam. Yani çıkmak için. Hatta bir reset çekmeden yapabilir miyim? Yok. İlla ki aa yok. Yanında teleport var, doğru, bir dakika. O nerede? İnemiyorum. Sadece bunlar mı var? E, reset de yok. Nasıl ya? Oyun bozuk. Ne alaka şimdi ya? Ben buradan nasıl çıkacağım ama? Reset çekilmiyor. Teleport dediğimde bu olmuyor. Bari şöyle spawn'a ışınlı, ışınlanayım. Neyse, oraya sonra gideriz. Şimdi şu binanın üstündekini almak istiyorum ben. Bu binaya nereden çıkılıyordu? İçeriden. Hop. Şöyle bir dakikalık göze alacağım. Lan düştüm. Başaramadım. Bari burada vardır diyecektim, yokmuş. Şuradan ben az önce video başlamadan bir tane almıştım galiba. Aha. Büyük tuvalet gelme. Büyük tu- tuvalet gelme. Git. Git. De, tamam. Şimdi şunu alalım. Şunun arkasında var mı? Yok galiba. Aa, bizim yukarıyı gördüm, bir dakika.
Hop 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 koş koş. Ha, bir lağıma bakalım ya. Lağım. Aha. Tek de çıktı. Hop şunu alalım. Bu da değişikmiş. Ne olduğunu anlamadım tam. Şurada şunu alalım. İskelet paslanmış. Ee, bu var. Buradaki canavar kalkmış. Şöyle çamaşır makinesi, iskelet. Niye iskeletse anlamadım. Galiba lağımdan dolayı. Lağım olduğu için olabilir. Şimdi şunu alalım. Bu neymiş? Böyle bir şey. Scooter. Hem tuvalet hem de scooter. Bu ne biçim bir şey? Aha burada var. Parıldadı çünkü. Parıldamasını gördüm. Bu buraya mı kapatıyor? Böyle yaptığımızda nereye açıyor, nereye kapatıyor burası? Neyse şimdilik bir böyle kalsın. Nereye kapatıyor? Orayı kapatıyor. Ha. O yan tarafı kapatıyormuş. Hop. Şöyle şunu da kapatalım. Ha. Hop, şimdi yan taraf açıldı. Burada bir tane daha bulduk. Yine üç tane yan yana. Yine bir tane daha casus tuvalet. Bu burayı kapatıyormuş. Heh. Tamam, burası buraya çıkıyor. Burası da diğer tarafı. Tamam. Şimdi teleporttan ee, yine spam diyeceğim. Spamdan şu o büyük yere gideceğim ya. Orada bir sürü var. Buradan zıplayarak da oluyor. Benim karakterime bunlar yap. Koş koş. Beş. Neyse ne. Şunun üstündekini almak istiyorum. Heh ya, şimdi aklıma geldi. Bu merdiveni ben unuttum. Hop şunu alalım. Ne be? Toksik. Normal tuvalet.
Hayır hayır hayır. Eh tamam. Çıktım. Şunu aldım. Bunu alabilir miyim? Hop, alamadım. Aha aldım. Spider-Man. Spider-Man tuvalet. Hemen spamla şundan alalım. Yine oraya gidelim. Abi bir dakika, ben tuval- Toilet Factory'ye gideceğim. Aha. Kulüp. Kulüpte var. İki tane, üç tane var. Dört, beş, üç. Aa, Yasin Cingöz çıktı. <laughs> Piyano adam mı? Ne diyeyim anlamadım ki. Ne desem bilemedim. Bunu alalım. Burada da böyle nötr şapkalı. Şunu nasıl alacağım ya? Onu almak istiyorum ben. Bir de şunu da alamadım. Şurası temiz. Video başlamadan önce aklıma hiç video çekmek gelmemişti. O yüzden... O bir dakika bir dakika bir dakika. Hop. E yazsın, E yazsın. Yazmıyor ki. Yok. Uğraşmayacağım ben bununla. Bunu alayım. Böyle bir şey. Aha şurada var. Yine kameralı bir şey galiba. Ben alamıyorum. Alamıyorum ya. Heh ya. Aldım. Tık tık sesi geldiği an aldım. Hop. Bunu alayım. Bunu alayım. Burada bir sürü var. Oha bu ne? Ha, komikmiş. Simpson baba. Ya baba Simpson. Böyle zombili bir şey galiba. Bu da, bu da eski tip telefon kafalı. Ha, bu ne be? Bu ne? Bu ne ya, değişikmiş. Bir sürü tuvalet gelmiş ben girmediğimde. Hop. Şöyle şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Ve video ne ara dokuz dakika oldu?
Buraya gelmiştik. Şöyle selam diyorum buna. Hop kaç. Ah. Arkadaşlar bir dakika durduruyorum. Evet, şimdi tam gaz devam ediyoruz. Burada aa, yukarıda var. Yukarıda var. Burada bir şey var. Burada vardır. Aha. Cennete gittik. Hah. Oy, dört tane. Biri böyle. Biri böyle. Biri böyle. Yok. Ha. Ha, Angel. Hoppa. Bu da telsiz kafa. Fiu fiu fiu. Aşağıya atlasak ne olur? Ölüyor muyuz? Öldük. Şu ne ya? Bu da değişik. Şimdi şu üsttekini nasıl alırım? Ee, direkt böyle alınıyor ki. Ha. Kolaydı. Aa, bir dakika, ben hala gitmedim oraya ya. Gideceğim gideceğim dedim. Hala gitmedim. Hop. Hop şöyle. He, hadi bakayım. Şimdi Toilet Street. Hadi bakalım. Bolluk başlasın. Bir, iki, üç. Aa, yok. Üç şu an. Dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on iki, on iki ne be? Üf, üf. Bayağı iyi. Hop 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 zıpla. Aha. Çıktık çıktık çıktık. Şöyle dikkatlice gideceğim çünkü yine aşağıya düşmek istemiyorum. Çıkamıyorum dedim, çıktım. Hop. Hop.
Dikkat, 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 dikkat. Şunu da aldık. Kaç tane oldu unuttum. on dört mü on beş mi öyle bir şey oldu galiba. Tam on beş diyelim. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi tane, üf. Abi bir dakika, şunu duvar arkası alabilir miyim? Aldım. yirmi bir. Allah düştüm. yirmi bir. Daha var iki tane. Hatta üç. Orada da var. yirmi bir şu an. yirmi dört. yirmi beş. Burayı açalım. yirmi altı. yirmi yedi. Aç şuraya. yirmi yedi. Bir de şurada var, yirmi sekiz olacak ama alamadım. Alamıyorum. Alacak mıyım? Aldım. yirmi dokuz. Bir de şurada var. Şunun içinde var otuz. Burada tam tamına otuz tane var ben yokken. Buraya bir sürü doluşmuş ha. otuz tane. Lan hayır, düştüm. Düştüm. Aa, bir dakika. Buradan çıkılıyor mu? Hop. Şöyle yapsak. Şöyle. Olmadı. Olmadı. Aha oldu. Şimdi dikkatli, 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 dikkatli. Dikkatli. Tamam. Sakin göze alacağım. Gerçek insan modu. Ha işte bu. Tamam. Çık şuraya. Yes. Yes. Şimdi ben oraya nasıl atlayacağım? Ha, yes. Aha. Hop hop hop. Daha bir sürü var ya. Oo, bu çok güzelmiş. Baksanıza şuna arkadaşlar. Ben hatta onu seçeceğim. Nerede o? Golden.
Emre çamaşırları asılamadı. Niye?
Nerede? Yukarıda galiba. Yukarıdadır, yukarıdadır. Nerede ya? Nerede? Nerede? Altın T V Man diyor. Ve çok güzel. Aha bu. Uf, şuna bak. Çok güzel. Jump scare nasıl? Bu ne be? Bu jump scare değil ki. Bu jump jump konuşamıyorum. Jump scare değil ki bu. Aha girdim içeri. Selamun aleyküm. <laughs> Lan neyse olsun. Hop hop şöyle çıkalım. Şöyle şöyle şöyle. Şunu da aldık. Okey. Şu kilisenin üstündekini atlayamam. Ha ben şeye uğramadım ya. Fabrikaya, fabrikaya hiç gitmedim. Şu. Korp yazıyor ya bu. Buna hiç gelmedim bugün. Hop. Birincisi buradan çıktı. Bir dakika. Bu ne? Ha bir şey alınıyor sandım. Ben bunun bug'ını biliyorum. Böyle açıyorum. Şurada bir yer var mı? Yani burada bir tane tuvalet var mı diyecektim, varmış. Çıkayım lütfen. Ha. Hop şunu aldım. Şurada vardır belki de. Yokmuş içinde. Ya şunun üstündekini hala alamadım. Aha. Burada böyle bir tane var. Bu neymiş? Hı. Kafası uzun. Ee, yok. İstemez. Hop şunu alayım. Alayım ya. Alamadım. Hop. Na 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 na. Hadi gel daha. Şimdi. Ayda. Bu ne yapıyor? Hop. Ya tam girdiğimde ya. Tam girdiğimde ama. Böyle bir hile yok ki. Şöyle bir şey yoktur ya. Allah Allah. Tam girmiştim ya. Tam girmiştim var ya.
Hop. Orası açık mı? Açık. Çok güzel. Hop, şunu aldık. Yukarıda var mı? Yok. Şimdi o power source'u alacağım. Alayım lütfen bunu ama. Alamıyorum ki. Alsam çok güzel olur. Ama alamıyorum. Bu ne be? Hop, şöyle hızlıca girelim. Şunu açalım. Hızlıca onu alacağım ve kaçacağım ya. Alamıyorum ki. Alamıyorum. Adam dibinde duruyor. Neyse. Ee, daha da yok. Bir de şuraya bakayım. Şu tuvalet korpa. Bunlar bizi öldürüyor mu? Hayır. Hop. Şöyle. Hop. Bakalım. Şu aşağıda bir tane var mı? Uy, düşüyordum. Aha, varmış burada. Bunu aldık. Burada var. Böyle bir şey. Uy, düşüyordum. Düşüyordum. Hop. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelelim. Ee, şimdi en sevdiğim karakteri seçeceğim. Bir durduralım. Evet arkadaşlar, bu benim en sevdiğim karakterdi. Ee, neyse bu videonun da burada sonuna gelmekteyim. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Eğer benim her attığım videodan direkt haberdar olmak için de abone ol tuşunun yanında bir tane zil var. Ona tıklayın. Oradan tümünü açın ve benim her attığım videoyu direktman görürsünüz. O zaman e, bir sonraki videoda görüşürüz. Bir de eğer e, bu bu e, videoya çok like gelirse e, ikincisini de çekerim. Neyse, o zaman videonun burada sonuna geliyoruz. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini tümü, tümü şeklinde açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.